Dedemdi deseydin.
Ciddi bir konuşma oldu dedim. Birisi ele mi geçirdi acaba?
Ben şimdi görür şimdi. Ben Merkür hakkında bir gideyim görsün.
Aha.
Bunlara bakalım mı ya? Şuralara.
Bir yandan ben asıl bu tarafa çeviriyorum.
Evet, çok güzel yapmışlar ya.
Aa, Nekropolis'i aydınlatmışlar.
Bence hakikaten bir fotoğraf almam lazım. Çok güzel.
Değil mi? Evet, çok güzel ya. Muhteşem. Bunun üstünde ne var mesela acaba?
elli üç mü?
Evet, ne o?
Şu üç. Bu ne? sekiz. iki.
Bu tarafta C bir gibi bir şey bak. İlginç.
Osmanlı'nın ne oldu acaba?
Yaşar bile yazmış oğlum.
Ne demiş?
Dur, S D C'ye ne olmuş yani?
İyi akşamlar arkadaşlar. Evet, Efes'ten yayındayız. Sevgili Elif'le birlikteyiz.
Selam.
Biliyorsunuz yayın yaptığımız arkadaşımız.
Ya bakar mısınız ne kadar muhteşem ve mistik.
Efes'in gece e, atmosferindeyiz. Akşam on buçuğa kadar burada ışıklandırma var.
Harika bir şey.
Özellikle bu saate kadar kaldık.
İnanabiliyor musunuz nasıl gözüktüğünü şu an?
Aşağıda Nekropolis var şurada.
Çok güzel.
Gördüğünüz ışıklar. <clears throat> Tam dağın eteklerindeyiz zaten. Atmosferi çok güzel. Yani güneş radyasyonu çekildiği zaman çok güzel.
Bunlar gerçekten koyulu muymuş? Yani gerçek hali mi acaba?
Yanımızda bir arkeolog, sevgili Elif astrolog ve kardeşim iç mimar.
Değil.
Kardeşim de var, o da telefonla konuşuyor şu an.
Bizans artı başka etmenler var ya. Gerçek hali değil o.
Ha, ha.
İyi akşamlar arkadaşlar. Mesaj yazan arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Evet.
Bugün çözümleme günümüzdü.
Çok güzel.
Bir arkeolog, iki astrolog olarak bazı sembolleri çözümlemeye çalıştık.
Evet. E senin kardeşin iç mimar.
O da iç mimar olarak
Evet.
Evet, muhteşemdi yani.
tabii mekan e, enerjisini yorumlamaya çalıştı. Şu an tabii onların detaylarından bahsedemeyeceğiz ama
Yani evet.
burası özel olarak gelip grupça çalışılması gereken bir alan.
Evet.
Gece ilk defa geliyoruz. Daha önce birkaç kere ben burayı gezdim.
Ama geceki enerjisi daha iyi tabii.
Çokça gezdim. Gece enerjisi tabii radyasyon, gerçekten güneşin radyasyonu çekildiği zaman çok daha farklı bir enerji ortaya çıkıyor.
Evet.
Bunu fark ediyoruz. <laughs> Güzel Müge demiş, Nike'ye selam söyleyin. İncir yiyin dibinde ki incir yiyin dibindeki ağaçtan demiş. <clears throat> Tabii insanları rahatsız etmeden çekim yapmaya çalışıyorum bu arada.
Bence sen iyi olup senin için iyi olup olmadığını biliyorsun. Kimsenin bir şey söylemesine gerek yok.
Evet. Şu an aşağıya doğru iniyoruz.
Ha, yok yok yani.
Hakikaten çok farklı bir ambiyansı var ama gelmeleri lazım.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Çok güzel düşünülmüş. Keşke birçok antik kentte bu saatlere kadar gezilme imkanı olsa ışıklandırmayla. Çünkü saat altıda bizi gönderiyorlar genelde.
Evet.
İyi akşamlar Selma Hanım.
Şu anki hali sabahkinden daha güzel.
Teşekkürler.
Geçebiliyor muyuz acaba bakalım?
Liman yolu ama geçemiyoruz. Mesela şurada limana giden yolu görüyorsunuz arkadaşlar.
Ya.
Ta upuzun bir koridor şeklinde devam ediyor. Burayı gündüz çok kez gördük ama gece saatlerini ilk defa görüyoruz. Gerçekten çok güzel ışıklandırmışlar.
İlk tavlayı görebilirdik. Sonra tuvaleti görebilirdik.
Evet. Elif de.
Tavlayı gerçekten merak ettim bu arada.
Arkadaşlar şimdi Arman sen söyledin ya.
Hı hı.
O ilk tuvalet buradaki Efes'te liman kenti.
Evet.
Yani buraya aslında tüccarlar geliyor. Yani o zamanın işte zenginleri, işte önde gelenleri, ünlüleri, kimler varsa bizde Türkiye'de onlar geliyor buraya.
Hı hı.
Ve hani U şeklinde dedim ya.
Aynen. U şeklinde latrinalarda konuşuluyor ya.
Evet.
Bütün her şey latrinalarda konuşuluyor.
Evet, latrina denen şey yukarıdan böyle boş tuvalet işte.
Bütün latrina tuvalet zaten.
Yani
Aynen.
Evet.
ama yan yana yan yana herkes birbirini görüyor.
Bütün siyasetçiler orada, onu belirteyim bir kere yani.
Evet.
Evet, yürüyorsun ve
<laughs>
Yani dışarıdan gelen siyasetçiler, bir de buradaki siyasetçiler, bir de filozoflar da var.
oturuyorsun yani.
Bir de onu da eklemek lazım.
Evet, doğru.
Milet'ten gelen filozoflar da var.
İç mimarımız da burada bu arada kardeşim. Sevgili kardeşim Okan.
Bir iç mimar olarak ilk tuvalete ne kadar heyecanlanmış olsam da ve ilk tavlaya bunu görememenin gerçekten ciddi bir üzüntü yaşıyorum.
Ay gerçekten ya.
Evet, çünkü önümüzde böyle bir engel var ve geçemiyoruz maalesef
Evet.
E, gerçekten bu ilk tuvaleti deneyimlemek isterdim.
ama
Ben de e, Julius Caesar'ın, Kleopatra'nın belki oturmuş olduğu yeri deneyimlemek istiyordum ama olmadı maalesef.
Yalnız bununla ilgili bir şey var arkadaşlar.
Devam edeceğiz artık.
Mesela tuvalet dediğimiz hani herkes geliyor, tamam sıyırıyor ensesine oturuyor.
Efes'teyiz arkadaşlar.
Evet, Efes'te ve iş bağlantıları kuruyorsun
Soruyorlar da o yüzden.
Aynen.
diğerleriyle birlikte.
Evet.
Ticaret artı filozofların konuşmaları da her şey dahil.
Evet. Ve Almanca'da tuvalete gitmek ne demek biliyor musunuz?
Yani siyaset her.
Ne demek?
İş bağlamak demek.
Evet.
Allah Allah.
Ben hayalimdeki işi
<chuckles> Çok enteresan.
Geschäfte erledigen.
buldum arkadaşlar. Bu arada çok özür diliyorum. <laughs> Tuvalet yaparken iş bağlayabiliyormuşuz.
<laughs>
Demek ki o kadar yani kravata gömleğe gerek yokmuş. Yani.
Ya bunları bulmak çok eğlenceli arkadaşlar. Öyle kafamız şey değil yani. Öyle düşünmeyin lütfen.
Yo, işin makarasındayız tabii yani.
Evet yani
Kesinlikle.
Çok büyük tarihlerdir.
bunları işte bir araya gelip de bunları keşfetmek ve farklı dillerde, farklı disiplin, disiplinlerde düşünmek harika.
Şimdi yazan arkadaşlarımız var. Müge diyor ki üstelik latrinalarda her seviyede insan var.
Evet, doğru.
<laughs> Sınıfsallık da yok
Evet.
Şeyler de var,
yani.
Hem de
<chuckles>
plebler de var, filozoflar da var işte.
o imparator ve pleb aynı yerde mesela.
Çok iyi.
Çok keyifli bir şey bu bence.
Aynen. Ta,
Evet.
Deneyimleyemedik ama.
İmparator değil aslında. İmparator farklı yerde. O gezdiğimiz yamaç evlerde aslında.
Ha, o zaman olmaz abi.
Hamamların latrinasında.
Aslında bizde şey vardı. Ağanın şeyinin üstüne şey yapılır mı diye hani vardı ya.
<chuckles> Evet, evet. Filmlerin, Kemal Sunal'ın
Demek oluyormuş.
Ama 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 filozoflar tabii buradaydı, latrinalardaydı.
filminde Şener Şen'in. Evet.
O halkı aydınlat.
Bir yandan gezmeye devam ediyoruz.
Aynı bizimkisi gibi yani.
Arkadaşlarımız da destek olacaklar fikirleriyle. Biz burada aslında gündüz kısa bir yayın açtık. Sembol çözümlemesi yaptık çok kısa.
Şimdi sütunun başlığını bize anlatır mısın Arman?
Şu vinci, özellikle vinci bir görebilir miyiz?
Heh.
Aman vinç bu çağa, bu çağa ait bir şey.
Evet.
O yüzden onu bu yoruma katmayacağız.
Evet, bu vinçle alakalı şunu konuştuk ama Armağan'la. Dedik ki bunu keşke bir dedik Zeus heykeli olarak kaplasalardı.
Evet.
Efes'teyiz arkadaşlar.
İstiyorsan Bunu göstereyim.
Heh, evet.
Evet, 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 evet. E, arkeolog Arman arkadaşımız bize anlatacak.
Bu sütun başlığının işte aynen iyon başlığı diye geçiyor.
Çekiyorum. Şu an gördüğünüz sütundan bahsediyoruz.
Bu güneyin özelliği.
Hatta yakınlaştırıyorum size biraz daha.
Kuzeydekiler daha sepetimsi, daha kıvrık oluyor ama bu helozonik böyle yuvarlak, vortex gibi olanlar iyon başlığı oluyor.
Evet.
Ve aşağıya doğru, evet. Yani bir
Yani iyon kentinin özelliği sütunu oluyor aslında.
Evet. Size düz-, mümkün olduğunca düzgün çekmeye çalışıyorum.
Ve hepsi birlikte koordinasyon içeriyor. Yani iyon kentleri birbirleriyle alışveriş yapıyor ve böyle sütun yapacağız diyorlar ve böyle sütun yapıyorlar.
Evet. Evet.
Ayol kentleri de kuzeyde kaldığı için öyle sütun yapıyorlar. Bunlar etkileşim halinde aslında.
Hı hı.
iletişim şekli yani.
Aynen.
Zaten hani işte dedik ya, Hafıza Sanatı kitabında olduğu gibi insanlar yaşadıkları dönem, dönemin siyasi, politik, dini sembolizmalarını gösterebilmek için, evet, ilk zodyak görüyorsunuz burada. Bizim <laughs> sekizli zodyak.
Arkadaşlar ilk zodyak sekizlidir. Neden sekizli olduğunu buraya geldiğinizde açıklayalım.
Evet.
Celsus'la çok büyük bir ilgisi var.
Buradaki şimdi Celsus Kütüphanesi'ne doğru gidiyoruz.
Evet.
Okan nerede? Arkada.
Ama bunu şimdi anlatamayız. Buraya geldiğinizde Celsus'ta taşlarda ellerinizi gezdirdiğinizde anlatabiliriz ancak.
Evet.
Şey yalnız YouTube'da uyarı geldi. E, canlı yayın beş dakika içinde bitmezse kalıcı yasaklama uygulanacaktır diye. Acaba burayı çekmek mi yasak?
Bence kapatmalısın, evet.
Neden öyle oldu ki?
Ne oldu?
Kapatmalısın o zaman.
Burayı beş dakika içinde kapatmazsan kalıcı yasaklama uygulanacaktır diyor.
Aa, YouTube'dan.
Mekan.
Evet, mekandan şey yedik.
Hmm. Evet arkadaşlar, mekanı çok fazla çekme iznimiz yok maalesef. Antik kent olduğu için tanınmış oldu böylece burası.
Enteresan.
Burası Efes'ti. Kendinize çok iyi bakın. Şuraya kamerayı çevireyim. Evet, böyle bir uyarı gelince mecbur kapatmak zorundayız.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize iyi, iyi bakın.
Tekrar başka bir yerinde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. İyi geceler arkadaşlar.